Episode dergi sunar. Yasemin Şefik'le Mevzu Aşk.
Rahat bir adam. <laughs> Hoş geldiniz efendim.
Karşımdaki kadın, kadın rahatı yani.
Oley! Çok güzel, rahat olalım. Ben ilk başta şeyle başlamak istiyorum, bozulmazsınız. Bir Delinin Hatıra Defteriyle tebrik etmek istiyorum sizi.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Sonra da Bergen'e geçip.
Evet, direkt teşekkür ederim.
<laughs> Çok karakter. Erdal Beşikçioğlu deyince böyle bir, bir filmografi çıkıyor ve inanılmaz karakterler var. Hiç dönüp bakıyor musunuz? Böyle wow, ne kadar çok adam.
Yok, sanırım daha o yaşa gelmedim ama o yaşa da geleceğim ve umarım yani dönüp geriye baktığımda e, utanacağım bir şey olmaz inşallah yani.
Hı hı. Yok, hiçbiri yok. Ben, ben de kefilim.
Eyvallah, eyvallah.
<laughs> Ben filme bir dönelim. Kötü adamı oynamak ayrı bir dü- dünyada. Bergen'in hikayesini herkes biliyor. Yani hepimiz biliyoruz.
Evet, biraz kızacaklar bana e, ama yani nihayetinde yani hani bir rolü seçerken her seferinde hikayeye hizmet eden e, karakterleri oynamayı tercih ettim.
Aha. Hı hı.
E, burada çok güçlü bir drama vardı, bir kadının draması vardı.
Evet.
E, hiçbir zaman bir karakter iyi ya da kötü olduğu için hani kötü oynuyorum diye değerlendiremezsiniz. Kötünün nedenlerini araştırarak bakmanız gerekir ki oynadığımız karakter de ataerkil bir yapıdan e, gelmiş e, bir e, e, erkek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, e, bu bağlamda da e, sevdiği kadının sadece kendine ait olmasını istiyor. Onun varoluşuyla hiçbir zaman ilgilenmiyor. E, kendi varoluş dünyası içerisinde bir figüran olarak değerlendiriyor ki bir kadının bunu kaldırması e, mümkün değil.
Hı hı.
Keza zaten Bergen de kendi varoluş hikayesini e, böylelikle yaratmış oluyor. Aynı zamanda trajik sonu da hazırlamış oluyor tabii ki.
Evet. Bir yaşayan bir karakter şu anda. Yani sizin canlandırdığınız, değil mi? Yanlış bilmiyorum.
E, evet ama yani hani kendi içinde tabii ki yani hem e, bu yaşanan drama saygısızlık etmek e, istemedik açıkçası.
Değil mi? Ya, hı hı. Hı hı, hı hı. Evet.
Sadece e, sevmeyi bilemeyen iki e, insanın üzerinden gitmeye çalıştık hikayede. E, sanırım doğru da tercihler e, yaptık ve güçlü bir e, film olduğuna inanıyorum açıkçası.
Ben bayağı bekliyorum ve güçlü bir film olduğunu gerçekten de iyi tanıtımla da, yani nasıl anlatayım, şiddetli bir tanıtımı yok. Yani bildiğimiz hikayelerden gelmiyor.
E, Evet, sanırım ihtiyacı da yok çünkü e, Bergen dediğimiz zaman e, Türkiye'nin herkesin kendi içerisinde dramını bildiği bir hikaye aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı, hı hı.
E, ama bu bilinen dramı yorumlamak da kendi içerisinde e, başka bir keyif tabii ki.
E, kaldı ki Bergen'i oynayan e, Farah Zeynep de e, role o kadar iyi hazırlanmış ki yani e, filmi peşinde e, sürükleyebilecek bir yapısı var. Çok hakim.
Hı hı.
Öyle ki yani Bergen'in şarkılarını bile başladığı zaman küçük bir kızken otuz yaşındaki olgunluğuna evrilebilecek durumu da e, çözmüş e, e, bir yapıda. Ben gördüğümde ilk sette karşılaştığımızda gerçekten çokça şaşırdım. Yani mesleğe gösterdiği hassasiyet, e, rolün içerisinde olma durumu e, saygı uyandıracak bir durumdu ki sonuçta da e, güzel bir iş çıktığına inanıyorum açıkçası.
Hı hı. Heyecanla izleyeceğimiz işlerden biri olacak.
Evet, evet.
Hem de bilinen bir hikaye üzerinden bu kadar fazla detay çıkması da ilginç.
Evet, evet, evet.
Yani kitabını da okumuş Evet.
Ya ama çok çok dolu, dolu, dolu bir karakter.
Hı hı.
Ama tabii ki yani biz sevmeyi beceremiyoruz yani.
Ah çok evet.
Yani ne kadın sevmeyi becerebiliyor, ne erkek sevmeyi becerebiliyor.
Hı hı.
Sanırım sevginin de bir eğitime ihtiyacı var yani.
Değil mi? Bunun da bir sertifikası olsa fena olmaz.
E, evet, evet yani evet, evet, evet gibi sanki hastalıklı sever <laughs> ya da.
İyi sever, orta sever gibi. <chuckles> Değil mi? Değil mi? Hastalıklı sever bu, kıskançtır. Siz kıskanç mısınız mesela? <chuckles> Orada hanımlar gülüyorlar şu anda.
Eee, e, yok, öyle değil.
Niye?
Yani hani nasıl diyeyim, kıskançlık değil.
Hı hı.
Zaten hani e, iyi ki de öyle bir durum yok.
Hı hı, hı hı.
O karşı taraftaki insanın da e, durumuyla da ilgili bir şey yani.
Evet.
Hani e, ya ben eşimle tabii neredeyse üniversiteden beri beraber olduğumuz için e, beraber büyüdük, beraber olgunlaştık, beraber e, tabii sahneye çıktık, anne baba olduk, çocukları büyüttük falan.
U! Hı hı. Beraber sahneye çıktınız, evet. Hı hı. Hı hı.
E, onunla beraber bu kıskançlık duygusunun yerini başka bir şey alıyor yani.
Anladım.
Hani öyle bir duygu hastalıklı bir duygu bence zaten.
Hı. Kesinlikle.
Yani hani karşı tarafa imkan sağlamayan, onun varoluşunu göz ardı eden bir yapı ki e, doğru bir duygu değil bence yani. Bence sevgide minnet en doğru duygudur yani.
Ah, minnet, evet ama değersiz hiç hissetmemişsiniz bu ilişkide.
Yok, yok, yok.
O da çok kıymetli bir şey.
Sağ olsun.
Ay ne güzel.
Doğru tercih demek ki.
Eee, <chuckles> en son bir haber okudum, yeni bir dizi geliyor diye.
Evet, evet doğrudur, doğrudur.
Bilmiyorum doğru mu? Doğru. Eee, Hakim galiba değil mi yerli ismi?
Evet, evet, evet.
Nasıl, girdiniz mi sete yoksa?
Set başlıyor.
Ah çok iyi. Hı hı.
İşte bugün onun fotoğraflarıyla falan uğraştık. E, P R'ıyla uğraştık. İşte enteresan kadrosu var. E, Yurder'le üçüncü işimiz olacak ki onunla oynamak çok keyifli.
Hı hı. Aha.
E, ondan sonra e, çok yine güçlü oyuncular var. U- umarım e, hak ettiği değeri bulur o da yani. E, bir adaptasyon tabii ama her adaptasyon kendi yani...
Kendi dünyası buradaki dünyayı iyi yaratıyor.
Evet, evet bu, bu buradaki dünyada biraz daha farklı evrilecektir diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Valla ben de heyecanla e, sete çıkmayı bekliyorum.
Ay hadi bakalım, biz de heyecanla izlemeyi bekliyoruz.
Evet.
Görüşmek üzere.
Evet, evet fena değil, fena değil yani.
<chuckles> Hadi bay bay.